Neymiş efendim? Tılsım baleye yazılacakmış. Bak bak, Karsu Hanım fetva verdi.
Yazılsın ne var?
Ya yazılsın yavrum, yazılsın. Tabii ki de ben evladımdan bir şey mi saklayacağım, bir şey mi esirgeyeceğim? Ama yani Karsu Hanım sen de kalk, bu çocuğun bir babası var de, bir ara bir haber ver, bir fikrimi al benim. Saksı mıyım ben ya?
Senin bale hakkında bir fikrin var mı?
Sen hayırdır ya bana böyle konuşuyorsun? Sen solundan mı kalktın bugün? Ne oluyor?
Biz Atilla'yla sabah uzun bir konuşma yaptık.
Allah Allah. Ne istiyormuş bizim tavşan damat? <laughs>
Boşanacağım diyor.
Ne diyor, ne diyor? Ya daha evlenene ne oldu lan? Nereye boşanıyorsun? Hayırdır?
Karsu'yu seviyormuş.
Ne?
Bağırma be!
Ya ne demek bağırma kızım? Sen delirdin mi? Ne diyorsun sen? Herifin bir tanesi benim karıma aşık, karımı seviyor. Ben bağırmayacak mıyım?
Yine aynı şeyi yapıyorsun. Yine aynı şeyi konuşuyoruz biz.
Karsu'yu sevmek ne demek? Laleciğim.
Ya Karsu'yu niye konuşuyoruz şu an? Benim olayım bu, benim, benim, benim.
Tamam devam et.
Neyse işte babasına resti çekmiş bu. Diyor ki yani boşanacağım, sonra da Karsu'yla birlikte olacağım diyor.
Babası ne demiş? İzin vermemiştir herhalde.
Yangın var diye bağıracağım şimdi ha.
Tamam devam et. Etme bağır. Yangın var diye bağır. Ya şu an benim içimin yanmasını durduramıyorum ya.
Sen Karsu'yu bu kadar seviyorsan niye anneyle aynı evde yaşıyorsun?
O mevzu. Bak gördün mü Reha yine karşımıza çıktı o mevzu işte. Evet sana anlattım ya bu evlenmek istiyor dedi. Bunu kandırmaya çalıştım. Yemiyor. Hala evlenmek istemeye devam ediyor ısrarla. Ben ne yapacağım? Benim bu mağduriyetimi kim karşılayacak ya?
Senin yüzünden bütün erkeklerden nefret ediyorum.
Ha. Tamam devam et.
Neyse işte.
Hı.
Ona böyle seni mağdur etmemle falan bir konuşma yaptı.
Etmeyecek tabii. Etmeyecek tabii. Hayırdır?
Para mı alacağım?
Alacağım tabii kızım. Sen kafayı mı yedin? Alacaksın tabii ya. Allah Allah.
O kim lan bana para verecek? İstemiyorum senin paranı falan dedim. Yani boşanacaksak boşanalım tamam dedim.
Kızım sen böyle bir şeyi nasıl dersin ya? Para istemiyorum, boşanalım falan nasıl dersin? Nasıl dersin böyle bir şeyi?
Boşanacağımızdan değil herhalde be.
Ha. Ha. İşte tam Reha Özkanlık bir hareket.
Bu işte böyle boşanacağım dedim. Biraz böyle rahatlasın falan. Böyle bir oh özgür hissetsin kendini falan. Sonrasına bakacağız.
Seninle gurur duyuyorum. İşte şimdi seninle gurur duyuyorum biliyor musun? Ama kendimle ilgili hiçbir şey duyamıyorum, edemiyorum. Çünkü karımız bir adam seviyor. O adam benim kız kardeşimle evli. Kızım baleye yazılmak istiyor. Sevgilim illa benimle evlenmek istiyor. Yaşadığım mağduriyet... Ya kardeşim beni dinlemiyor ki ya. Beni kimse dinlemiyor. Ben mağduriyetimi nereye anlatacağım?